Test oyununu oynayacağız. Hadi açalım içini. Puf. Evet. Soda testi oyunumuzun her tarafına bunları diziyoruz. Ama ortası boş kalıyor arkadaşlar. Şimdi anlatabildim mi? Işığa getireyim. Bakın ortası boş. Şimdi şuradaki bir piyonu şu boş ortalığa koyarsak bir tane piyonu yemiş oluyoruz. Koydum arkadaşlar. Sonra da bakalım. Şöyle geçeyim. Şuradan bir piyon şurada boşluğu aldım. Şurasını attım. Atla mesela arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Şöyle anlayabilirsiniz. Şu piyonu aldım ya. Üstünden atladım. Üstünden atladığım piyonu alıp şuraya atıyorum. Gördüğünüz gibi. Eğer boşluk yoksa başka bir tarafa geçip başka yerden çözüyorum arkadaşlar. Şimdi şurayı yöntemi düşünememişim. Atalım şunu. Şunun üstünden atlayayım. Şunu atayım. Şunun üstünden atlayıp şunu. Bu oyunun amacı arkadaşlar, bütün piyonlar böyle azalıyor ya. Ortada bir piyon kalırsa kazanıyoruz demektir. Ve oyunu kazanıyoruz. Evet. Üstünden iki tane atlarsak iki piyon almış oluyoruz.
Baba keşke o şekeri yemeseydin.
Hmm, şimdi
Hı? Ben sana içeriden limonlu su getirirdim.
şöyle koyak, şöyle atak, şöyle. Şöyle atak, şöyle atak, şunu koyak. Şimdi arkadaşlar oynamam uzun sürebilir. Ben e, videoyu duraklatayım. Evet arkadaşlar, soda test oyunum bitti. Gördüğünüz gibi bakın ortada bir tane kaldı. Kaldıysa çarkıma dönüyorum. Bakın bu da kalanlar. Niye videoyu duraklattım arkadaşlar? Çünkü çok uzun sürebilirdi. iki üç dakikalık bir <laughs> video oldu bu da. Çarkımı çeviriyorum. Ay çeviremedim. Hiç de güzel çevrilmiyor. Evet arkadaşlar, çeviriyorum şimdi çarkımı. sekiz piyon. Acele etme. Hmm, bakalım arkasından sekiz piyonuna nasılmış. Hmm. İyi bir başlangıçmış arkadaşlar. Bir olsaydı bilgin olurdu. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Soda testi oyunumuzda. Görüşürüz.